I extend my sincere thanks for inviting me to this important
E, bu önemli toplantıya beni davet ettiğiniz için sizlere teşekkürlerimi sunmak istiyorum. E, C H P'nin meclis üyeliği e, de olmak, dahil olmak üzere uzun bir süre siyaset içindeyim ama e, benim e, kendime e, en yakıştığını düşündüğüm e, kimliğim bir kültür insanı olmak. Geçtiğimde e, uzun yıllar e, kendimi bir sosyalist olarak tanımladım ve dünyayı daha yaşanabilir e, bir yer kılmak için e, yazılar yazdım. E, dünya e, diktatörlerin değil, e, halkındır. E, ve uzun yıllar boyunca e, Federico Mayor Zaragoza ile birlikte UNESCO'nun e, elçisi olarak çalıştım. Kültürel Barış Programı'yla e, Barış Programı e, ilgili üzerinde çalıştım. Ve aynı zamanda e, Türkler ve Yunanlarla e, onların arasındaki barış, Türkler ve Kürtler, e, Türkler ve Ermeniler ve tüm halkların e, barışı için e, canla çalıştım. Ve bu e, yaklaşım e, beni çok zaman, çoğu zaman e, zorluklarla karşılaştırdı. E, sürgünlerle, e, müdahalelerle e, karşılaştım. Ama e, dünyadaki tüm sorunlara rağmen e, sosyalizme olan inancımı kaybetmediğimi söyleyebilirim. Sağın e, silahları din, e, milliyetçilik e, ve e, sermaye yani paradır. Ama e, solun e, tek bir silahı vardır, o da kültür. E, sağ dünyanın her yerinde e, ne yaparsa yapsın, e, Gramsci'nin de söylediği gibi kültürel hegemonyayı e, kuramayacaktır. E, sizlerin e, kültürle olan bağını e, daha da güçlendirmek istiyorum. Çünkü sizlerin en doğal müttefikleri e, sanatın her alanında faaliyet gösteren yazarlar, şarkıcılar, senaristlerdir. E, Pablo Neruda, Nazım Hikmet, Mayakovski, Yanis Ritsos e, gibi kıymetli e, şairler daima E, sosyalizm e, fikrini e, diri tutmak için e, çalışmışlardır. E, yakın zamanda Granada'da e, Federico Garcia e, adına bir e, ödül kabul ettim. E, bu e, ödül e, otuz sekiz yaşında faşistler tarafından katledilen e, önemli bir insanın e, adı verilen bir ödül. E, o yüzden çok manalıydı. E, çok zorlu bir dönemden geçiyoruz ama bu dönemde e, dayanışma ruhunu korumanız ve Türkiye'nin demokrasi mücadelesini desteklemeniz e, sizden en büyük ricam olacaktır. E, bireyselliğin e, yükselişte olduğu dünyamızda dayanışmanın önemi e, hiç olmadığı kadar fazladır. E, Yaptığım konuşmalarda e, Avrupa'daki yükselen otoriter ve ırkçı e, e, trendleri daima vurgulamaya çalışıyorum. E, ve bir yandan da göç, e, kutuplaşmış dünyamızda e, büyük problemler e, yaratan bir e, konu haline gelmiştir. E, göç e, asla bitmeyecek bir durum. E, ve buna tepki olarak e, Avrupalı e, ülkelerin e, ırkçı demokrasilere dönüşmesini e, kabul edemeyiz. Değerli yoldaşlarım, bir kez daha sosyalizm ve enternasyonalizm konseptlerini bir araya getirdiğiniz için sizlere teşekkür etmek istiyorum. Sizlerin varlığı kapitalist popüler kültürün hepimize saldırdığı bu dünyada bizlere güç veriyor. Tüm çalışmalarınız için, daha iyi bir dünya kurabilmek için yaptığınız her şey için sizlere teşekkür etmek istiyorum.